Neden olmazmış bakalım? Masallarda şehzadeler oduncu kızlarıyla evlenmiyorlar mı? Hem sen onlardan da güzelsin.
Aptal! Öyle işler sadece masallarda olur. Ben Ali Ağa'nın kızı, o beyin oğlu. Bırak bu saçma lafları da ocaktaki yemeğe bak. Babam neredeyse gelir.
Oh, mis gibi olmuş. Elleriniz dert görmesin benim melek kızlarım. Yüce Tanrı inşallah hiçbir zaman doğru yoldan ayırmaz sizi. İnşallah her zaman böyle yürek rahatlığıyla sofraya oturmayı nasip eylersin bize.
Yoksa bizden şüphen mi var baba?
Yok yok, hemencecik alınmayın öyle. Haşa! Sizden şüphe etmek ha? Allah yazdıysa bozsun, canımı alsın daha iyi. Benim sizden başka neyim var ki?
Ya bizim senden başka neyimiz var? Sen bizim bir tanecik aksakallı, dağ yürekli tonton babamızsın. Hadi bırak şimdi böyle kuruntuları da çorbanı iç babacığım.
Benim pırlanta kızlarım, melek kızlarım benim.
Neden sustun Zeynep? Türkünü dinlemek için ne zamandır peşinden at sürüyorum. Meğer kendin gibi sesin de güzelmiş.
Eksik olmayın, size öyle gelmiş. Kusura bakmayın, geç kaldım.
Dur, acelen ne? Bir yudum su vermeden mi gidiyorsun bana?
Küçükken dağ bayır beraber oynardık. Halbuki şimdi yabancı gibi davranıyorsun. Ama ben kendimi hiç de öyle hissetmiyorum. O kadar yakınım ki sana.
O zaman çocuktuk, şimdi büyüdük Orhan Bey.
Daha iyi ya, şimdi ikimiz de genciz. Senden beraber olmaktan hoşlanıyorsan bunda ne kötülük var?
Birbirimize göre değiliz Orhan Bey. Bizi beraber görürlerse utancımdan ölürüm. Bırak, bırak Ayşe, bırak diyorum sana. Of! Oh, siz misiniz? Darıldım size. Burası köy yeri. Böyle şaka olur mu hiç? Birisi görse ne deriz?
Affet Zeynep, güzelliğin şaşkına döndürdü beni. Ne yaptığımın farkında değilim.
Alay etmeyin benden Orhan Bey, basit bir köylü kızıyım ben. Hemen inanırım söylediklerinize sonra.
Elbette inanacaksın. Hepsi de yüreğimden kopan gerçekten samimi sözler bunlar. Seni seviyorum Zeynep.
Seviyor musunuz?
Seviyorum tabii. Hem de deli gibi. Sen de beni seviyorsun değil mi? Söyle, ağzından bir kere duyayım.
Ne olur gidin buradan, neredeyse babam gelir.
Giderim ama bir şartla. Yarın öğleden sonra dere boyunda bekleyeceğim. Sana söyleyeceğim çok şey var.
Ama...
Geleceksin. Kırmayacaksın beni değil mi?
Geleceğim, ama ne olur şimdi gidin.
Yarın öğleden sonra dere boyunda. Oh, şükürler olsun gelebildim nihayet. Öyle mutluyum ki.
Çok kötü bir şey yapmaya zorladınız beni. Sizinle burada gizlice buluştuğumu öğrenirse babam beni öldürür.
Korkma, kimsenin haberi bile olmaz. Şu yüzünü aç da doya doya göreyim seni.
Lütfen anlamaya çalışın. Fazla kalamam burada. Ne söyleyecekseniz söyleyin, hemen gideceğim.
Benle evlenmek, karım olmak ister misin Zeynep?
Karınız mı? Böyle bir şeyi hayal etmek bile zor. Ben fakir bir çiftlik kahyasının kızıyım.
Sen razı olduktan sonra gerisi vız gelir bana. Teliyle, puluyla, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle karım olacaksın. Söyle, karım olmak istediğini söyle.
Gerçekten böyle bir şey istiyor musunuz?
Eğer karım olmayı reddedersen bil ki öldürürüm kendimi. Cevap ver bana. Evet mi, hayır mı?
Evet.
Artık nişanlı sayılırız. Seni öpmek en tabii hakkım.
Hayır. Böyle bir şeye hakkımız yok. Eğer beni gerçekten seviyorsanız, namusuma ve şerefime karşı saygılı olmalısınız. Babalarınızın rızasıyla Tanrı önünde karınız olmadan bana dokunmayın lütfen.
Seni babandan isteyebilmem için annemin ölümü üzerinden biraz zaman geçmesi lazım. O kadar zaman nasıl beklerim ben? Halimi görmüyor musun? Senin için çıldırdığımı anlamıyor musun? Hadi inat etme. Bir kerecik olsun öpeyim seni.
Sonra bırakacaksınız beni, gideceğim. Söz veriyor musunuz?
İstersen yemin ederim. Karım olana kadar kılına bile dokunmayacağım.
Bırakın! Bırakın beni artık!
Seviyorum seni.
Hayır! Hayır! Çıldırmışsınız siz! Bırakın!
Benim olacaksın.
Gel şöyle yanıma otur Ali Ağa. Kızım bir çay da babana yap. Ah, ne olurdu benim oğlum da senin kızların gibi temiz ve dürüst bir insan olsaydı.
Üzülme beyim. Namusuyla yaşamanın en büyük fazilet olduğunu o da anlar bizim aramızda.
Tane tane benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde aman. Can alıcı bakışları gözünde.
Kolay gelsin Ayşe.
Sağ olun Orhan Bey.
Ne güzel ellerin varmış senin.
Teşekkür ederim Orhan Bey.
Dur Ayşe, konuşalım seninle biraz.
Babam bekler Orhan Bey. Bırakın gideyim.
Yo, bırakmam.
Yapmayın, bırakın.
Ya.
Ne oluyor Orhan Bey?
Sana ne olan, sen ne karışıyorsun?
Çok acıdı mı Murat?
Ziyanı yok. Sen de Zeynep de uzak durun ondan. Her türlü fenalığı yapabilir bu adam.